Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Birce Altıparmak. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ünitemiz ısı sıcaklık. Artık son iki e, konu kısmında kaldık arkadaşlar. Isı sıcaklığı da bu iki önümüzdeki iki hafta içinde bitirip yeni konumuz olan, yeni ünitemiz olan elektrostatiğe geçiş yapacağız. Peki bugünkü konumuzun neyle alakalı olduğuna bakalım arkadaşlar. Bugünkü konumuz ısı sıcaklık konusundaki enerji iletim yolları ve enerji iletim hızı. Tabii ki de burada enerjiden kastettiğim şey ısı. Isının iletimi birbirleri arasında ve bunların hızının neye bağlı olduğunu konuşacağız. Peki ilk olarak ısının yayılma yolları var arkadaşlar. Isının yayılma yollarına baktığımız zaman ısının yayılma yolları üçe ayrılıyor. Bunlardan ilki ısının iletim yolu ile e, yayılması, ikincisi ışıma, üçüncüsü ise konveksiyon yoluyla yayılması arkadaşlar. Bunların arasındaki farkları şimdi görelim. İlkine bakacak olursak ilki ısının iletim yoluyla yayılması. Kendi adı ise zaten iletim. Demişim ki maddeyi oluşturan taneciklerin birbirine çarpması ile ısı enerjisinin aktarılmasına ısının iletim yoluyla yayılması denir demişim. Burada önemli olan şu, fark ettiysen tanecikler birbirine çarpacak. Taneciklerin birbirine çarpması için aralarındaki mesafelerin aslında küçük olması lazım. Lütfen bunu unutmayalım. Yani taneciğin çarpması lazım. Katılar ısı, yol, ısı enerjisini sadece iletim yoluyla yayarlar demiş. Hadi bir bakalım. Şimdi ben katı, sıvı ve gaz maddelerimi kontrol edeceğim. Katı, sıvı ve gaz olsun. Gene plazmayı konuşmuyorum şu an ama konuşacağım, merak etmeyin. Katılarda neydi? Tanecikler arası mesafe azdı. Sıvıda birazcık daha uzaklaşıyordu tanecikler birbirlerinden. Gazda ise örneğin maksimum uzaklığa sahiptiler. Peki ben iletim yoluyla ısıyı iletmek istersem birbirlerine çarpıştırma meydana getirmem lazım. Yani bir tane taneciğim enerjisini çarpışarak diğer taneciğe vermesi lazım arkadaşlar. Bunun da en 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 kolay şeyi katılarda meydana geliyor. Şöyle, iletim yoluyla iletim katı sıvı gazlarda da olamaz mı? Olur. Hepsinde vardır. Ama en yoğun gördüğüm katıda, o yüzden ben sadece katılarda görüyorum mantığında kafama oturtabilirim. Peki gaz ve sıvılarda moleküller arası boşluk çok fazla olduğu için demiş ısı aktarımı iletim yoluyla gerçekleşmez. Temas şarttır diyor. Şimdi temas nedir burada? Aslında buradaki taneciklerin, fark ettiyseniz burada taneciklerim var. Buradaki taneciklerimin birbirlerine temas etmesiyle ne oluyor? Isım aktarılıyor, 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 aktarılıyor. Tabii ki de ısı kaynağıma yakın olan yer her zaman sıcak. Isı kaynağımın uzak olan yeri titreşimim az olduğu için de soğuktur. Lütfen bunları da unutmayalım.
Peki devam ettim. Metaller ısıyı ilet, iyi ileten maddelerdir. Tahta, cam, porselen gibi maddelerin ısı iletim hızı çok düşüktür. Şimdi birazdan iletim hızlarına bakacağız zaten nelerin fark etti ama en başta şunu bilmem gerekiyor. Maddenin cinsi ısı iletim hızını etkiler tabii ki de. Şöyle, metallerdeki e, ısının farkı, metallerin iyi ısıyı iyi iletmesi aslında onların arasındaki boşluklarının daha az olmasındandır. Tahta, cam, porselen gibileri ise tanecikler arası boşluk birazcık daha fazla. Ya da düzensizliği biraz daha fazla. Farkındaysanız aşağıya çok güzel bir e, şekil ekledim. Bu şekilde şunu söylüyor. Tanecikler arasındaki boşluk ve taneciklerin düzensizliği arttığı için ısı iletkenliği azalır demiş. Ben hemen buna katı, sıvı, gaz yazabilirim ya da katının farklı şekilleri şeklinde yazabilirim. Bütün maddelerin ısı iletkenlikleri farklıdır demişim. Isının bir maddedeki yayılma hızı o maddenin iletken mi yoksa yalıtkan mı olduğunu söylüyor. Yani ısı iletim hızım çok iyi ise ben o maddeye iletken diyebilirim. Isıyı iyi iletiyor demektir. Yalıtkan ise ısıyı az iletiyor demektir. Isı yalıtımı gibisinden mesela bir fikrimiz vardır. Günlük hayatımızda da kullanıyoruz. O bu konunun içerisinde geçiyor. Peki ısının konveksiyon taşınım ile yayılması demişiz. Yani konveksiyonun bir diğer ismi ise taşınım yoluyla ısının iletilmesi. Peki ısı enerjisinin hava veya sıvı akımı ile yani taneciklerin yer değiştirmesiyle yayılmasıdır. Dikkat! Biraz önceki iletim yoluyla ısının yayılması taneciklerin hareketi birbirlerine çarpmasıyla oluşurdu. Burada ise tanecikler yer değiştiriyor arkadaşlar. Nasıl yer değiştiriyor? Örneğin ben aşağıda bir örnek verdim ki şu örnek bence benim bütün evlerde fark ettiğim kaloriferi olan, peteği olan evinde, doğalgazı olan evlerde bunu görebiliyoruz ya da soba olan evlerde görebiliyoruz. Ne oluyor? Sıcak hava akımı aşağıya geliyor, yukarı çıkıyor aşağıdan ve soğuk hava ise aşağıya doğru geliyor. Tekrardan ne oluyor? Sobada ısınan hava yukarı çıkıyor, soğuk hava ise aşağıya geliyor. Peki bunun mantığı ne? Aslında üçüncü maddem benim bunun için mantığım. Demiş ki ısı kaynağından aldığı ısı nedeniyle öz kütlesi azalan madde tanecikleri yükselir. Sıcaklığı arttırdım. Sıcaklığı arttığım için hacmi arttı. Hatırla, D eşittir M bölü V formülüm vardır. Hacmim artarsa öz kütlem azalırdı. Öz kütlesi az olan her zaman yukarıya çıkardı. Lütfen bunu da unutma. Yani sıcak havam aslında öz kütlesi azaldığı için yukarı çıkıyor. Daha sonrasında ise yukarıdaki soğuk hava öz kütlesi sıcak havaya göre daha fazla olduğu için aşağıya düşüyor. Böylece ne oluyor arkadaşlar? Aşağıda tekrardan ısınıp yukarı çıkıyor. Yani böyle bir konveksiyon yayılması oluşuyor, ortaya çıkıyor.
Peki maddesel ortama ihtiyacı vardır demişim. Çok doğru. Niye? Şimdi maddesel ortama ihtiyacı vardır şu şekilde. Bir tanecik olması lazım. Hava olması lazım. Hava boşluk değildir. Lütfen bunu unutmayalım. Boşlukla hava ortamı farklıdır. Boşluk dediğim şey biraz daha uzay mantığıydı. Hava ise arkadaşlar içerisinde tabii de tanecikleri olduğu için oksijen en basitinden. Ee, o yüzden de maddesel ortama ihtiyacı vardır. Bu madde benim için önemli çünkü çoğu soruda yorumsal sorularda bu şekilde karşıma çıkıyor. Devam ettim. Demişim ki katıların tanecikleri öteleme hareketi yapamadığı için konveksiyon taşıma ile ısı iletimi katılarda gerçekleşmez. Evet, çünkü taşıma mantığı o taneciğin öteleme hareketi yapması ya da dönme hareketi yapmasından dolayı bir yerden bir yere gitmesiydi. Örneğin şunu söyleyebiliyorum. Katılar sadece titreşim hareketi yapardı taneciklerim. Sıvılar titreşim ve dönme hareketi yapardı. Katılar, gazlar ise titreşim, dönme ve öteleme hareketi yaparlardı. Bu da onların aslında akışkan olduğunu gösterirdi. Yani bir yerden bir yere rahat bir şekilde hareket edebilirlerdi. Unutmayın, katılar rahat bir şekilde hareket edemiyordu. Katılar akışkan değildi. Ee, o yüzden de konveksiyon yoluyla yapabilmek için arkadaşlar ne yapmam lazım? Benim öteleme hareketi ya da dönme hareketi yapmam lazım. Bu da sıvı ve gazlarda meydana gelir. Peki örnek olarak neleri vermişim? Evimizdeki ya da okulumuzdaki kaloriferler demişim. Termosifon gibi sistemler ısının konveksiyon yoluyla yayılmasını özelliğine dayanarak geliştirilmiştir demişim. Ne yapıyor? Isıtılan su yukarı doğru, soğuyan su ise aşağıya doğru hareket ederek sürekli bir su dolaşımı oluşturuyorlar arkadaşlar. Devam ettim. Isının ışıma yani radyasyon yoluyla yayılması. Demişim ki çok güzel bir soru. Eğer tanecik olmasa ısı nasıl iletilir? Aslında aşağıda verdiğim şekilde bunu çok güzel bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Ne? Ben güneşten bir ısı alıyor muyum? Evet, alıyorum. Peki bu bana nasıl geliyor? Arada bir tanecik yok. O zaman ben tanecik olmayan yani boşluklu bir yapıda da ben ısı iletimi sağlayabiliyorum. Buna ise ışıma yolu ya da radyasyon yolu ile ısının yayılması diyebilirim arkadaşlar. Temas olmadan gerçekleşir. Maddesel bir ortama ihtiyaç yoktur demişim. Maddesel bir ortama ihtiyaç duyulmaması aslında güneşin de zaten dünyamıza bir ısı aktarmasındandır. Burası boşluktur arkadaşlar. Bir maddesel ortam yoktur. O yüzden de ben ısıyı gene bu şekilde iletebiliyorum. Burada bence bu üç konunun çok güzel bir örneğini verdim. Hemen bir bakalım. Ne yapıyorum? Şu an aşağıya okumasam bile görebildiğim kadarıyla bir ocağım var ve bu ocaktan bir ısı aktarımı söz konusu. Bu ısı içerideki suyu ısıtıyor.
Sıcaklığını arttırıyor ve birisi bu tencerenin kulbundan tutmuş. Peki yanan ocağa, yanan ocağa sıvı dolu tencere konulduğunda ocaktan çıkan alevin tencereyi ve tencerenin sapını ısıtması iletim. Niye? Ocaktan çıkan ısı katıyı ne yapıyor? Titreştiriyor. Katının içindeki tanecikler titreşiyor. Tanecikler titreşerek titreşerek ne yapıyor? Sopasını da yani sapını da titreştiriyor. O zaman iletim. Tenceredeki suyun ısınması konveksiyon. Niye? Sıcak olan su tanecikleri yukarı çıkıyor, yukarıdakiler aşağı iniyor demiştik. Evet. Ocağın alevin yaydığı ısı, ocak alevi, dikkat et burası yaydığı ısı ise ışıma yoluyladır. Doğru diyebiliriz. Peki katı maddelerdeki enerji iletim hızını etkileyen değişikliklere bakacağım arkadaşlar. Burada sıvı ve gaza bakıp bakmayacağım. Sadece katıya bakacağım. Her katının ısı iletkenliği kendine özgüdür diyor. Yani o zaman benim için önemli olan bir şey daha, ısı iletkenliği katılar için ayırt edici bir özelliktir. Peki ayırt edici başka ne özelliğim vardı sıcaklıkta? Öz ısım vardı. Lütfen dikkat, unutmayalım bunları. Kaynama noktası, donma noktası, buharlaşma noktası, daha sonrasında erime noktası, bunlar her madde için farklıydı. Her madde için ayırt edici bir özellikti. Yani ben sana şunu söyleyebilirim. İki farklı madde alırım elime ve derim ki bunların aynı olabilmesi için nelerinin aynı olması lazımdır. Eğer ısı iletkenleri birbirleriyle aynıysa bunlar aynı madde olabilir derim arkadaşlar. Lütfen bunu unutma. Peki hız neye bağlı? Bir, maddenin cinsine dedik. Maddenin cinsinde ne var? Örneğin metaller var. İki, tahta var arkadaşlar. Baktığım zaman metaller, metal, metalin cinsinden dolayı içerisindeki taşıdığı iyonlardan, taneciklerin yapısından dolayı ısıyı daha hızlı iletir. Tahtada ise daha az iletir arkadaşlar. Maddenin kalınlığına demişim. Eğer ben bir ev yapacaksam evimin kalınlığının, duvarlarının kalınlığını arttırdığım zaman ısıyı daha iyi ilettiğini görürüm kalınla, e, kısa olduğu zaman kalınlığı. Maddenin yüzey alanına demişim arkadaşlar. Örneğin küçük bir madde aldım, bir de büyük bir madde aldım. Maddenin yüzey alanı azalırsa o zaman ben ısı iletkenliğimi arttırmış olurum. Maddenin karşılıklı iki yüzeyinin sıcaklık farkını demiş. Yani örneğin burası otuz derece, burası ise yetmiş derece olsun. Ya da aynı bir maddeyi aldım. Burası otuz, burası otuz bir olsun. Arkadaşlar ısı, sıcaklık farkı ne kadar fazlaysa o kadar fazla bir ısı alışverişim olacak. O yüzden de bu da birbirine bağlı. Şöyle bir formülü var. Bu formülü bilmene gerek yok. Sadece neyle doğru orantılı, neyle ters orantılı ona bakmak istiyorum arkadaşlar. Farkındaysan şurası benim için iletimimin hızı.
K dediğim şey cinsi. Yani cinsindeki ısı iletkenliği ne kadar fazlaysa hızım da o kadar fazla oluyor. A dediğim şey arkadaşlar kesit alanı. Alanım ne kadar fazla ise ısımın hızı o kadar fazla olacak. Delta T sıcaklık farkı. Sıcaklık farkım ne kadar fazla ise, biraz önce söylemiştim, sıcaklık farkım ne kadar fazla ise ısı, ısı alışverişim o kadar fazla olacak. E, o yüzden de hızım daha fazla olacak. Delta X dediğim kısım ise kalınlık arkadaşlar. Ne kadar kalın bir duvar yaparsam ısı iletim hızım o kadar yavaşlar. Kalınlıkla ters orantılı, diğerleriyle doğru orantılı desen bile benim için yeterli. Peki hemen mesela ben o maddenin ısı iletkenlik katsayısının ayırt edici bir özellik olup olmadığına bakmak istersem gümüş en fazla ileten, bakır, çelik, kurşun, beton arkadaşlar. Evimizle, evlerimizin duvarlarını o yüzden betondan yapıyoruz. Çimento kullanıyoruz. Niye? Çünkü ısı iletim katsayısı diğer maddelere göre düşük. Peki enerji tasarrufu için yalıtım diyeceğiz arkadaşlar. Aslında şu an projelerde, günlük hayatımda, ev yapımlarında ya da başka yalıtım malzemeleri kullanmak benim için çok önemli. Farklı farklı çeşit çeşit yalıtım malzemeleri bulmaya çalışıyoruz şu aralar. Peki ısı yalıtımı ya da bu etkenler göz önüne alınarak yapılır. Isı akış hızını küçültmek için ısı yalıtımı yapmak için demiş. Dikkat et arkadaşım, yalıtım dediğim şey iyi iletememek demektir. Yani iletkenin tam tersi. Ses yalıtımını da düşünebilirsin örneğin. Yalıtım dediğim zaman hızı düşürmen gerekir. Hız minimum olacaktır yalıtımın en iyi olabilmesi için. Duvarları kalın yaparsam evet, kalınlık neydi? Kalınlık benim için hızı azaltıcı bir etkendi. Isı iletkenlik katsayısı küçük olan malzemeler kullanırsam evet. Duvarlarda tuğla katmanları arasında polyester köpük kullanılması, sıcak su borularında cam yünü, alüminyum folyo giydirilmesi gibi gibi demişler. Duvar yüzeylerini küçültürsem evet arkadaşlar, duvar yüzeylerini küçültürsem ısı iletim hızım azalır. Duvarların yüzeyleri arasında sıcaklık farkını azaltmak gerekir demiş. Evet, ısı, ısının da böylece alışverişi azalmış olur. Yeni bir alt başlık, hissedilen sıcaklık ve gerçek sıcaklık. Bunu bence biz en güzel Antalya'da görebiliyoruz. Neden? Arkadaşım ya, hava durumunu açıyorum, yirmi sekiz derece diyor Haziran'da, Temmuz'da. Müthiş. Ben dışarı çıkıyorum. Yemin ediyorum o üstümdeki ter. Sanki kırk beş derece bana. Neden? Çünkü gerçek meteorolojinin ölçtüğü sıcaklıkla hissedilen sıcaklık arasında fark vardır. Biz bunu çok iyi anlarız çünkü Antalya'da zaten nem dediğim bir faktör var. Eğer hava çok nemli ise hissedilen sıcaklığı daha da fazla artıyor. Şu elli beş dereceyi sanırım geçen yaz gördük. Umarım bu yaz görmeyiz.
Termometre ile ölçülen sıcaklık gerçek sıcaklıktır. Hissedilen sıcaklık ise termometrenin ölçtüğü güncel fizik, fiziksel sıcak, hava sıcaklığından farklı olarak insan vücudunun hissettiği ya da algıladığıdır. Ha, ufak bir not demek istiyorum ben burada. Bu notum nedir biliyor musun? Benim hissedilen sıcaklığım gerçek sıcaklığımdan az olabilir ya da fazla olabilir. Yani her zaman daha fazla çıkacak diye bir şey yok. Az da olabilir arkadaşlar. Nelere bağlı? Evet, hissedilen sıcaklık şu kısmına bağlı arkadaşlar. İklimsel çevreye. Bu ne demektir? Ağaçlandırma çok mu? Ağaçlandırma az mı? Gibi. Giysilerin ısı direnci. Üstümdeki giysi kalın mı? İnce mi? Vücut yapısı çok önemli. Nem ve rüzgar. Hissedilen sıcaklığı etkiler arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayalım. Aynı zamanda güneş ışınlarının dik gelip gelmemesi bile orada hissedilen sıcaklığı değiştirir, unutmayalım. Küresel ısınma demişiz arkadaşlar. Tabii ki de küresel ısınmayı da burada koyacaktım. Çünkü ısının iletim hızı ve etkilerini konuşuyoruz. Atmosferde salınan gazların sera etkisi yapması sonucunda dünya yüzeyinde sıcaklık dengelerinin değişmesine küresel ısınma diyoruz. Bunu çok iyi bilmeni istiyor muyum? Tabii ki de hayır, ama en azından bir küresel ısınma ne demek olduğunu bilmeni istiyorum. Atmosferde salınan gazlar sera etkisi yaratarak dünya yüzeyindeki sıcaklığı değiştiriyor arkadaşlar. Ne demişim ben burada? Güneşten dünyama gelen bir ısı var. Güneşten gelen radyasyonun çoğu yüzeyden emilir ve yer yüzeyini ısıtır demişim. Güneşten gelen radyasyonun bir kısmı ise atmosfer ve dünya yüzeyi tarafından yansıtılıyor demişim. Hmm. Dünya yüzeyindeki radyasyonu ise ben ne yapıyorum? Yayıyorum arkadaşlar ve böylece o atmosferin altındaki hava tabakasını da ısıtmış oluyorum. Böylece bir sera etkisi ortaya çıkmış oluyor. Böylelikle de küresel ısınma meydana geliyor arkadaşlar. Peki küresel ısınmanın sonuçları neler? Küresel ısınmanın etkisi kutuplardaki buzulların erimesi dedik, mevsim kayması dedik, şiddetli kuraklık dedik ya da seller dedik. Örneğin Mart ayında ya da Şubat ayında ben hava sıcaklığının beş ila on, beş ila on beş derece olmasını beklerim. Ama Antalya'ya baktığımızda yirmi beş otuzlara çıkıyor. Bu aslında bir küresel ısınmanın da etkisidir arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayalım. Devam ediyorum gençler. Sorularıma geldim. Hadi başlayalım. Bu konu hakkında nasıl sorular sorulur? bir. Yukarıdaki ısı aktarım yollarından hangisinde maddesel ortama ihtiyaç yoktur diyor. Şimdi hemen biraz örnekleyelim. İletim sadece katılardaydı. Taneciklerin titreşmesiyle meydana geliyordu ve birbirlerine çarpmasıyla. Işıma, e, Işıma gaz ortamındaydı. Yani gaz ortamı da denmez aslında, boşluk ortamındaydı. Konveksiyon ise sıvı ya da gazdı. Taneciklerin hareket etmesiyle oluşuyordu. Yani cevabım iki ışıma olacak. Devam ettim. Havası alınmış duvarları, ı, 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 havası alınmış duvarları metal olan bir odanın içine elektrik sobası konulmuştur diyor. Bir elektrik sobası koyulmuş. Bir duvarım var. Bu elektrik sobasından duvarıma aktarılan ısı neyle aktarılmıştır? Dikkat! Havası alınmış dediği için arkadaşlar ışıma yoluyla ben bu duvarı ısıtıyorumdur. Ha, bu duvarın bu kısmını ışıma yoluyla ısıttım. Doğru mu? Evet, doğru. Peki bu duvarın hepsinin ısınması neyle meydana gelir? Dikkat, o da iletim yoluyla meydana gelir. Yani cevabım iki ve üçtür arkadaşlar. Aynı boyda ve aynı kalınlıkta K L M çubukları şekil bir ve şekil ikideki gibi uçlarından özdeş ısıtıcı. Bu benim için önemli. Çoğu soruda özdeş der ya da mumları aynı koyup ya da uzaklıkları aynı koyup ısıtıcıları sorar. İkisinden birine özdeş vermesi lazım. Aynı anda ısıtılmaya başlanıyor. Çubuklara yapıştırılmış mumlardan T süre sonra X ve Z birlikte düşüyorlar. Hmm. X ve Z T süre sonra düşüyorsa demek ki bunların iletim hızları birbirine eşittir diyebilirim arkadaşlar. Yani K ile M birbirine eşittir. üç T süre sonra iki T de buradan gitmişim. Y mumu eriyormuş. Eğer ben burayı da T süre sonra eritseydim Y de bunlara eşit diyebilirdim. Ama dikkat, demek ki L çubuğumun ısı iletkenliği diğerlerine göre daha azdır. Gene aynı mantıkta bir soru. Bu sefer üçlü vermiş. Tutturulmuş eşit boyda kalınlıkta metal çubuklar özdeş X, Y, Z mumları tutturuluyor. Çubuklar bir, bir diğer uçlarından özdeş ısıtıcılarıyla aynı anda ısınmaya başladığında önce Y mumu, sonra X, sonra Z mumu eriyormuş. Yani ilk eriyen kim? Y. Son eriyen kim? Z. Ben bunu böyle yazmayı seviyorum. Hadi ikili bakalım. İlk eriyen burası mı? Neye göre ilk erimişim? X'e göre. Doğru mu? Ha, bunların ikisinde ortak olan L mi var? O zaman L aslında en hızlı olandır arkadaşlar. Böyle düşünebiliriz. Baktığım zaman Y mumum ve Z mumuma bakacak olursam da burada da ortak olan M'ler var. Ya da isterseniz iki ve üçe bakın. iki ve üçte ortak olan K'lar var. O zaman M, L'ye göre daha az hızı vardır. Çünkü en son Z düştü. O zaman ne yapacağım? M'yi en düşük yapmam lazım. Peki K ile L'ye bakacağım. K ile L'ye nereden bakabilirim? Ee, şu ikisinden bakacak olursam M L'ye göre daha yavaştır. Onu zaten söylemişim. K ile L'ye bakacak olursam nereden bakabilirim? Hmm, şu ikisinden bakabilirim. Farkındaysan M'nin en hızlı düşüktür. L en fazla, K da onların arasında olacak. Yani ikili ikili gruplara ayırmaya çalışıyorum. Lütfen dikkat edelim. Boyutları aynı olan X, Y, Z çubukları şekildeki birbirine perçinlenerek üzerlerine erime sıcaklığındaki özdeş A B C mumları yerleştiriliyormuş. Çubuklar O noktasına ısınmaya başladıktan T süre sonra C, üç T süre sonra B, altı T süre sonra ise A mumu eriyor. İletim hızlarını küçükten büyüğe doğru. İletim hızı en küçük olan X'tir arkadaşlar. Daha sonrasında Y'dir. Daha sonrasında ise Z'dir zaten. Ay yanlış çizdim, pardon. Daha sonrasında ise Z'dir arkadaşlar. Peki son sorumdayım. Aşağıdakiler, yukarıdakilerden hangileri doğrudur demiş. Hissedilen sıcaklık gerçek sıcaklıktan daima küçüktür. Yanlış. Büyük de olabilir. Havanın nem miktarı hissedilen sıcaklığı etkiler. Doğru. Havadaki rüzgar durumu hissedilen sıcaklığı etkiler. Doğru. Cevabım iki ve üç olacak arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta genleşme konusuyla tekrar karşınızda olacağım. Bu hafta içerisinde de ısı iletim hızı ve ısının yayılması yolları hakkında soru çözüm dersi yapacağım. Kendinize iyi bakınız. Teşekkürler.